Kastamonu vlogumuza hoş geldiniz. Evet, burası Kastamonu Kalesi. Kapılar gıygaşık değil ardına kadar açık bırakıldığı için girdik içeriye. Şöyle manzaramızda. Burası kale kapılarından içeriye girdiğiniz anda tarihi dokuyu yansıtan bir yer. Çok iyi korunmuş. Böyle kalenin de ilginç bir yapısı var. Korkusuzca karanlık tünellere giriyoruz. Çok korkuyorum. <laughs> Size doğru. Savunun düşmanlar, ben geliyorum. Burada kaleyi korumak için kullanılan toplar var. Sanırım bu biraz daha eski ama şu şu anda baksanız daha modern. Oo, gel gel, çok güzel burası. Yayla yayla gel gel. Manzarayı görmeden bir adım ilerleyemez. Babi sana bir şey olmadıysa geleceğim.
Gel gel.
Tamam. Tuzak muzak varsa yakalanmayalım. <laughs> Çok korkunç. Dikkatli inin. Birisi buna kayar düşer falan şimdi. Burada eskiden okçular duruyormuş. Biz de yeni nesil okçular olarak buraya geldik. İçerisi geniş, dışarısı dar olduğu için vurulma olasılıkları az olarak tasarlanmış. Yedi anne. Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.